Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle bit pazarından aldığımız 2 TB'lık hard diskle taşınabilir sürücü yapacağız arkadaşlar. Evet, bu gördüğünüz 2 TB'lık hard diski bit pazarından 50 TL'ye aldık arkadaşlar. Ben bunlardan 2-3 tane aldım. 3 tane aldım. İkisi bozuk çıktı. Biri sağlam çıktı arkadaşlar. Evet. Bu parçayı da N11'den aldım arkadaşlar. Bu da 90 TL'ye aldım. Yani toplamda 140 TL para vermiş olduk. Hard diskimizi ben test ettim. Çalışıyor. Sıkıntı yok. Montajını da hep beraber yapalım. Yapamayacak arkadaşlar varsa yardımcı olmuş oluruz. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, hard diskimiz dedik. Hard diskimizi şu şekilde, şu kısım alta gelecek şekilde şu şekilde yerleştiriyoruz. Evet. 4 adet vidamızı, bize lazım olan sadece ince uçlu yıldız bir tornavida, başka hiçbir şeye gerek yok. Kurulumu da çok basit. Evet, hard diskimizi yerine oturtturduk. Vidalarını sıkıyoruz. Benim şöyle şu mıknatısları, ufak mıknatısları bu işler için seviyorum. Evet. Evet, inat etti vidamız. Evet, taktık. Sonra şöyle bir parça çıkıyor arkadaşlar içinden. Bunu da bu şekilde yine şöyle lamba içine denk gelecek şekilde şöyle oturtturuyoruz. Evet, bunun da yine aynı 4 adet vidası var. Görünebiliyor mu? Şöyle. Evet.
Bu şekilde de ön kısmın montajını yapıyoruz. Şöyle şu soketimizi yerine takıyoruz. Evet. Diğer parçamız da bu arkadaşlar. Şöyle şu yazı, şu altta iki tane delik var arkadaşlar. Bakın şu kısımda. Burada da iki tane delik var. Bu bunu karşılayacak şekilde, yani şu şekilde içine oturtturuyoruz. Evet. Şöyle tam vidaları denk getiriyoruz yerlerine. Evet. Şimdi testimizi yapalım. Şu da güzel şık bir ayağı var. Şu şekilde takıyoruz. Power'ımızı verdik. Yetişecek mi? Evet. Yetişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hard disk'in sesi de geliyordu. Şu ön taraftan göster. Evet. Videolar diyor. Direktmen bağlandı zaten. Müziklerimizi açalım. Evet arkadaşlar, bu müzikler, oyunlar, hard disk'in içinde olan şeyler arkadaşlar. Bunlar benim programlarım. Evet. Bu şekilde müzik tümü diyor buradan. Buradan bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çalışıyor. Kapattığımız zaman da USB cihazı çıkarıldı diyor. Açalım. Gördüğünüz gibi ses duyuldu arkadaşlar. Evet, USB sürücüye evet diyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.